Hiç bekletmeden kullandık. Burak. Burak rakibinden sıyrıldı mı? Vücut hareketiyle topu sıyırdı. Yerden bir pas. Bir Erkaç. Ters bir top orada. Ters bir vuruş yaptı Yusuf. Çok güzel bir pas sağ tarafa. Yetişebilecek mi orada? Serkan yetişti. Şimdi ceza sahası orta. Mehmet kafayı vurdu. Üstten avuta gitti. Murat. Murat. Rakibinden sıyrılabilecek mi? Hayır, orada Recep'e verdi. Recep. Recep savunmanın arkasından Serkan. Mehmet Akyüz. Mehmet Akyüz. Kaleciyle karşı karşıya Mehmet. Ve gol mü? Hayır. Penaltı mı? Bakıyorum penaltıyı verdi. Mehmet Akyüz yerde kaldı. Hakem penaltı noktasını gösterdi. Hakem penaltı noktasını gösterdi. Burak. Burak topa geldi. Burak, Burak. Bir plase ve gol! Burak Çalık attı Burak. Çorum Futbol Kulübü bir, Kahramanmaraşspor sıfır. Gol Burak Çalık penaltıdan. Ama onun peşinde Emre ayrılmıyor. Şimdi kavisi bir orta. Savunmadan sekti. Ceza sahası dışı. İsmet sert şut üstten out. Ceza sahasına bir kavisi orada. Orada penaltı. Evet, kontrolsüz bir hareket. Serkan Yavuz'un kontrolsüz bir hareketi. Cerem Talha Dinçer yerde kaldı ve hakem de tereddütsüz penaltı noktasını gösterdi. Hasan Hüseyin Akınay dikkatli. Can geldi, vurdu. Hasan Hüseyin Akınay çıkarttı. Gelen top tamamlandı top ağlarda. Orada boşta kalan topu tamamlayan futbolcu kim diye bakıyorum. Maçta yirmi üçüncü dakika. yirmi beş numaralı formasıyla, evet yirmi beş numaralı formasıyla Halil İbrahim Esen penaltıdan Can Erdem'in kaçırdığı penaltıyı ağlara gönderdi. Halil İbrahim, top hala Halil İbrahim'de. Arka tarafa bir orta. Burak kafayı vurdu. Son anda kaleci parmaklarıyla topu kornere çeldi. Deyim yerindeyse doksana giden topu kaleci Enes parmaklarıyla dokunarak son anda kornere çeldi. Şimdi yerden pas Can. Onun pasında boş post pozisyonda orada Can var. Can pas verebileceği bir arkadaşını arıyor. Ömer Faruk ceza sahasına bir plase. Tehlikeli bir pozisyondu. Üstten avuta gitti. Bindirme yapan Halil İbrahim, Halil İbrahim, Halil İbrahim, top Halil İbrahim'de. Topu sıyırabilecek mi? Halil İbrahim bir kişinin arasından çıktı. Son anda, son anda Hasan Hüseyin Akınay. Halil İbrahim, Halil İbrahim yerden pas. Son anda savunma araya girdi. Top tekrar Halil İbrahim'de mi? Halil İbrahim yerde kaldı ve penaltı. Yine penaltı, yine penaltı. Penaltıyı yapan futbolcu Deniz Solmaz'dı. Maçta üçüncü kez penaltı düdüğünü çaldı karşılaşmanın hakemi. Maçta otuz altıncı dakika.
Halil İbrahim topa geldi. Hakem düdüğünü çaldı. Halil İbrahim vurdu ve gol! Halil İbrahim! Çorum Futbol Kulübü iki, Kahramanmaraşspor bir. Gol Halil İbrahim Sönmez. Top hala Ömer Faruk'ta. Ömer Faruk pası. Orada Can Erdem topuktan çekti. Bir anda boşta kaldı. Halil İbrahim yerden vurdu. Berkay karşıladı. Ömer Faruk. Top hala Ömer Faruk'ta. Bir pası araya gelen Çorum Futbol Kulübü'nde Halil İbrahim Sönmez'di. Son anlar ilk yarıda uzatma dakikalarda e, dolmak üzere ve evet hakem ilk kırk beş dakikanın son düdüğünü çaldı. Emre, Emre topla birlikte ceza sahasına girdi. Emre bir kavisli orta. Boşta kaldı. Son anda savunmadan sekti. Serkan Yavuz. Serkan bindirme yapan Halil İbrahim. Onun yerden pası. Bir voley. Orada Batuhan'dan bir voleydi. Top üstten farklı bir şekilde avuta gitti. Savunmanın arkasına çok güzel bir top. Burak, Burak, Burak ceza sahasına girdi. Güzel çıkarttı. Boş pozisyon. Boş pozisyon. Batuhan, Batuhan. Top yandan avuta gitti. Hemen paslaşarak kullandılar. Murat. Murat ceza sahası dışı sert şut, bir kavisli kafayı son anda vuramadı. Paslaşarak kullandık. Halil İbrahim. Recep'e verebilecek mi? Evet, rakibini geçti Halil İbrahim. Halil İbrahim top hala Halil İbrahim'de. Yerden pas. Son anda savunmaya koydu. Gelişine bir top. Berkay, Berkay altı pas içerisinde müsait noktada biraz daha düzgün vursa top ağlara gidecek belki de. Şimdi savunmanın arkasına Can Erdem kaleciyle karşı karşıya ve top ağlarda, hayır, offside olduğunu işaret etti maçın hakemi. Orada ilk yarıda penaltıyı kaçıran Can Erdem bu sefer kaleciyle karşı karşıya kaldı. Topu ağlara gönderdi ancak maçın hakemi offside olduğunu işaret etti. Hakem işaretini verdi Mehmet. Bir kavisli orta. Orada vurdurmamak lazım. Son anda Hasan Hüseyin. Son anda. Bakalım hakem faul düdüğü çalacak mı? Çalmadı. Son anda çizgi üzerinde iki hamlede topa sahip olmuştu Hasan Hüseyin Akınay. Ve evet orada da e, sakatlandı. Şimdi topu kaptı. Kap pas hatası Murat. Murat yerden pas. Halil İbrahim. Halil İbrahim vurdu. Kaleciden döndü. Şimdi Mahsun. Mahsun çok kötü vurdu. Bomboş pozisyonda önce Halil İbrahim sonra Mahsun kaçırdı.
Emre şimdi hatalı pas. Topu kapan kim? Halil İbrahim. Halil İbrahim atabilecek mi? Savunmanın arkasına. Uzun bir toptu ama Batuhan o topa yetişemedi. Halil İbrahim savunmanın arkasına Mustafa Sola. Mustafa Sol topla ceza sahasında buluştu. Mustafa yerden çıkarttı. Bir vuruş, kaleci Hasan Hüseyin Akınay'da kaldı. Bu arada tabii o pozisyonda kaç dakikalık bir ekleme yapıldı onu göremedik biz. Şimdi bir hata. Orada araya giren futbolcu. Bravo, bravo. İsmet son anda araya girdi. Topu kornere çeldi. Yoğun itiraz var Kahramanmaraş ekibinde. Futbolcudan yoğun itirazı var. Yusuf doksan artı dördüncü dakika geride kaldı. Ceza sahasına bir orta. Bir an boşta kaldı. Top ağlarda mı? Hayır. Bir an Hasan Hüseyin Akınay elinden kaçırdı topu. Boşta kalan topu bakıyorum Can Erdem boş kaleye göndermek yerine topu avut attı ve bize rahat bir nefes aldırdı. doksan artı sekizinci dakikada artık geride kaldı. Ve hakem doksan dakikanın son düdüğünü çaldı. Çorum Futbol Kulübü zorlu mücadelede Kahramanmaraşspor'u iki bir mağlup ediyor. Ve üçüncü haftada da peş peşe üçüncü galibiyetini alıyor.